Amerika Birleşik Devletleri başta Hawai olmak üzere pek çok kentte İkinci Dünya Savaşı'nın kaderini değiştiren Pearl Harbor saldırısının 75. Yıldönümünü anıyor. Pearl Harbor'a 7 Aralık 1941'de düzenlenen saldırıda 2400 Amerikan askeri yaşamını yitirmiş, binlercesi ise yaralanmıştı. Sağ kurtulanlar ise törendeydi.
Today we have a precious opportunity to reflect on what it means to be a patriot, to reflect on what it means to be a nation tested by war, and to reflect on both the costs and the blessings of liberty.
Bugün vatansever olmanın anlamını yansıtmak, savaş tarafından sınanmış bir ulus olmanın ne demek olduğu üzerinde düşünmek ve özgürlüklerin bedelini ve nimetlerini yansıtmak için değerli bir şansımız var. Törenlere yeni seçilen Başkan Donald Trump'ın yardımcısı Mike Pence ve asker kökenli senatör John McCain de katıldı. Bundan tam 75 yıl önce Pasifik Okyanusu'nda Pearl Harbor'a giren Amerikan donanması Japon savaş uçaklarının sert bombardımanı ile karşılandı. Ordusu ülke tarihinin en büyük askeri yenilgilerinden birisine imza atan Amerikan yönetimi İkinci Dünya Savaşı'na girdi ve bu kararla savaşın da dünyanın da kaderi değişti.